Fatma Hanım bu şarkıyı sizin için özel seçmiş, Devlerin Aşkı diye. Öyle söylüyor kendisi. Diyor ki devlerin aşkı büyük olur. Ya dağlar yerle bir olacak ya da kıyametler kopacak. Senden öyle ayrılacağım. Bu yüzden, bu yüzden, bu yüzden ben söyleyemem. Ben söyle <laughs>
Ayak yapma, ayak yapma, yapma, ayak yapma, yapma, ayak yapma. Sen söyleyemem diyorsun.
Ben söylersem herkes gider buradan. Hiç bir kişi bile kalmaz.
Tam aksi.
Yok, gerçekten çok kötü. İnan duymak istemezsiniz. Gerçekten. <laughs>
Öyle bana, bana, bana diyorsun ki söyle. Sen diyor kendin söylemiyorsun.
Beraber söyleyelim.
Ha?
Beraber söyleyelim ama ikimizin de bildiği bir şey söyleyelim o zaman efendim. En azından ben arada susarım, kaynar gider, siz daha öne çıkarsınız.
Yok, sen ikimizin bildiği dersen o zaman benim en iyi bildiğim şey beraber yürüdük biz bu yollarda.
Orkestra hemen Başkan Erdoğan'ın istek parçasını çalmaya başladı.
Bunlar hiçbirisi bilmiyor.
Onlar da siz başlayın diye bekliyorlar. Siz başlayın diye bekliyorlar.